Merhabalar. İlk önce şimdiye kadar vefat eden bütün sanatçılarımıza rahmet diliyor ve teknik ekip arkadaşlarımıza rahmet diliyorum. Geride kalanlara sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İlk oyunum 1998 yılında Misyon adlı eserle başladım. Yönetmenimiz çok gençti. 23 yaşında Paul Plummer. Ben ondan 5 yaş büyüktüm. Ben de 28 yaşında girdim bu şehir tiyatrolarına ailesine. Misyon, kadroyu söylemem lazım. İlk onlarla tanıştım çünkü. Ayla Algan, Bensu Orhanöz, Selçuk Soğukçay, Ahmet Özaslan, Murat Daltaban, Ezgim Kılınç. Ben bunları anlatırken heyecan duyuyorum. Yani çok heyecanlandım. Hele ki Ayla Algan hocamız büyük bir ustad. Onunla çalışmak ayrı bir keyif veriyordu. Valla genç bir yönetmenle çalışmak ve Alman bir yönetmenle çalışmak benim için bir şans. Kısmet diyelim, ne diyeyim yani. Tecrübelerimi ondan öğrendim. Tabii ki onun söylediği kelimeleri her şeyle şey yapıyor. Dekoratörümüz de söyleyeyim. Sayın Nurullah Tuncer hocamız. O zamanlar çok güzel günlerdi. Ama tabii ki sıkıntı, dekor çok zor bir dekordu. Ve oynadığımız yıllarda Üsküdar sahnesinde Sayın Ayla Algan hocamıza üstüne dekor devrildi. Yani bu anımız çok kötü bir olay. Yaklaşık 100 kilo falan var yani dekor. Hemen hastaneye kaldırdık falan filan. 2-3 tane kırıkla atlattı kendisi, Allah'a çok şükür. Kendisine bir şey olmadı. Buradan sevgi ve saygılarımı sunuyorum Ayla Algan'a. Ben işe girme şeyimi de anlatayım. Babam buradan emekli. Ve bu şehir tiyatro ailesine bir türlü giremiyordum. Bilenler bilir, Zafer Önen benim abim, babam her şeyimdi. Zafer abi dedim, şehir tiyatrolarına girmek istiyorum dedim. Tamam dedi, yarın gel hemen seni götüreyim. Sağ olsun beni getirdi. Genel sanat yönetmeni Kenan Işık, yardımcısı Eminant. Eminant'ı gördük. Oo Zafer abicim hoş geldin, beş geldin. Bu benim kardeşim dedi, bunu işe alırsan çok memnun olurum. Ne demek dedi falan filan derken ve o anda bir hafta içinde beni çağırdılar, işe başladım. Ve dediğim gibi ilk oyunum Misyon, kısmet diyeyim, çok hoşuma gitti. Yani yabancı yönetmenle çalışmak çok hoşuma gitti ve mutluluk duydum. Ve kadro da çok harika. Pardon, şurada Beni dövecek ama Naci Taşdöğen'i unuttum söylemeyi. Özür dilerim, kadroyu tekrar söylemek istiyorum mümkünse. Ayla Algan, Selçuk Soğukçay, Bensu Orhan Öz, Ezgim Kılınç, Ahmet Özaslan, Naci Taşdöğen. Naci'cim sana çok çok öpüyorum, kusura bakma. Senin gibi bir adamı nasıl unuttum ben. Neyse, keyifli bir çalışmaydı. Oyun çıktı. Fransız ihtilalini anlatıyordu. Çok güzel bir rejiydi, zor bir rejiydi. Yani dekor bakımından olsun, teknik açıdan olsun çok zor bir oyundu. Ve keyifli aldık. Böyle bir süreç başladı. Ve yavaş yavaş oyuncuları da tanıyordum, yönetmenleri de tanıyordum. Bundan sonra Kenan Işık'la çalışmaya başladım. Aşk Hastası. Aşk Hastası da çok kalabalık bir oyun. Bizim burada eski Harbiye'dekiler bilir. Tel stüdyomuz vardı. Oradan çıkan bir oyundu. Aşk Hastası'nda çalıştık. Tabii acı tatlı günlerimiz oluyor. Yönetmenle olsun, oyuncularımızla olsun. Ama keyifli günler geçiyor. Tabii ki tatlı böyle şeyler olmasa hayatın tadı olmaz. Birbirimize devamlı gülümsersek olmaz. Tabii ki bir çatışma olacak. Bir kızgınlığımız olacak. Ama bu iş kızgınlığı. Tiyatronun verdiği kızgınlık, yani işi çıkarmanın bir heyecanı, duygusu var. Ondan sonra günler birbirlerini kovalıyor birbirine ve yolum şeyle çatıştı. Sayın Nur içinde yatsın Neşe Erçetin'le. Ben disiplini seven bir insanım ve o da çok disiplinli bir kadındı. Ve Sabah Az Kala diye bir oyunumuzla başladık onunla çalışmaya, sayın yönetmenimiz. Sağ olsun bana da bir rol verdi ve bana bir köpek verdi ufak. Sokak çocuklarını canlandırıyorduk Sabah Az Kala. Köpekle birlikte ben de sahneye çıktım ama çok keyif alıyordum. Ve zor bir rejiydi ve orada 20 tane çocuk, 30 tane çocukla uğraşıyorsunuz. Büyüklerimizden Metin Çekmez, Mehmet Aldan, ya hepsini sayamıyorum, kusura bakmayın. Betül Kızılok vardı. Kızılok mu soyadını da tam söyleyemedim. Yani böyle çok zor bir rejiydi. Yani bunun altından zaten öyle bir insan kalın. Neşe Erçetin müthiş bir insan, böyle bir rejiyle savaştığı için ve sokak çocuklarını böyle bir şey sunduğu için kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Ve o zamanlar bir şeyler oldu ülkede ama hep havada kalıyor bazı şeyler. Hani o an bir şeyi yapıyorsunuz, tamam başlıyorsunuz ama ondan sonra bir sene sonra unutuluyor o şeyler. Mesela sokak çocuklarıyla uğraşıyorsunuz, o oyunu oynuyorsunuz, onlarla uğraşıyorsunuz, tamam iyileştireceğim diyorsunuz, bir sene sonra o unutuluyor. Yani hep havada kalıyor. Sabah Askala'da keyifli rol oynadım. Yani eğleniyordum, çocuklarla eğleniyordum. Yani Metin abimiz, Metin Çekmez abimiz, ona da buradan sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Yani böyle bir şey. Ondan sonra günler günler derken çeyrek asıra gelmişiz. Şu anda 22 senedir bu şehir tiyatroları ailesindeyim.
Ve geldiğim için de ne mutlu bize. Biz biraz eskiyiz burada. 1960'lardan dayanıyoruz şehir tiyatrolarına. Benim çocukluğum açık havada geçti. Açık hava şehir konser alan yerde. Açık havada ben eniştem oradaydı. Orası bir evdi. Biz orada doğduk, büyüdük. Hani buradan söyleyeyim, yaşım 51. Yani 1969 doğumluyum. Aslan burçluyum, bunu da söyleyeyim. Benim çocukluğum orada geçti. Hatta sünnetim bile orada oldu. Ben 1960'tan beri bunun içindeyim ama şehir tiyatrolarına biraz geç katıldım. 3 sene sonra çeyrek asırı ulaşacağız. Yani diyeceğim, mutluyum buraya girdiğim için. Geç girdiğim için mutluyum. Hatta 1993'te babam demişti ki, oğlum seni tiyatroya alım, oğlum seni. Ben de istemiyordum falan filan. 1998'e kısmetmiş. Oradan buraya geldim. Ne mutlu bize. Prova ve oyun arasındaki fark. Çok basit. <laughs> Provaya başlıyorsun masa başında. Gitgide ilerliyor. Yani mizansenler oturtuluyor. Stresli bir işimiz var diyelim ama keyif aldıktan sonra zaten hani bu tiyatro işi bir sabır işi. Keyif işi ve sabır işi. Gerçekten sabır işi. Provalar yaklaşık 11'de başlarız. Akşam 5'e 6'ya kadar sürer. Bu masa başında başlar. Ayaklanır. Sonra dekorla başlanır. Ayrıntılara bakılır. Yani dekor şöyle olsa bu dekor olmamış. O aksesuar niye böyle araştırılır. Mesela 1970'in oyuncusu o 1980'in bardağını koymuştur, olmamıştır. Hani kostüm çok parlak oldu denmiştir, bilmem ne. Bunlar hep işte dediğim gibi 2,5 ay sürecine bağlıyor. Mesela bir pantolon dikmiştir. O pantolonun paçası çok dardır. Onun bol paça olması lazım. Hani bir bardak, dediğim gibi bir bardak olması lazım. Günümüzün bardağı denmiştir. 70'in bardağı aranmıştır. İlla ki bulunuyor, bulunmuyor değil. Provayla arasındaki fark şu. Oyunda bütün detayları bitmiş oluyor ve hata yapma şansın olmuyor. Ama provalarda öyle değil. Ne oluyor? Unutuyorsun, repliklerini unutuyorsun ama arkadaşın karşındaki uyanık oluyor. Repliğini seni tamamlıyor. Bu şeyde de böyledir, yani teknik açıdan da böyledir. Mesela arkadaşın o sandalyeyi almamışsa, eğer uyanıklık davranışırsa o sandalyeyi sen alacaksın. Hani biraz şey istiyor, nasıl diyeyim size? Uyanık olmanız lazım. Oyuncu bakımından da olsa, teknik açıdan da olsa uyanık olmanız lazım. Hani bu ayrıntılar bitmiş oluyor ve sevgili seyircilerimize sunmuş oluyoruz. Diyeceğim şu, 2 saatlik oyun 2 günde çıkmıyor, bir haftada çıkmıyor. Bu 2,5 aya yayılıyor. Sırf bunu böyle 2 saate yaymayalım. Bu böyle yayılıyor. Bilginiz olsun.
Bir seferinde şöyle bir şey, bu çok ilginç bir anı. Molière, Mehmet Keskinoğlu, yani soyadını doğru telaffuz ediyor muyum bilmiyorum. Yani oynayacak, oynamayacak, yani herkes tereddütte, sesi kısık. Neyse dekor kurulu cumartesi günü hiç unutmuyorum. Benim işim yok, buradayım. Oynayamaz dediler. Böyle bir şey geldi. Seyirciler oturuyor. Son 45 dakika. Ne yapalım, ne edelim? Cep tiyatrosu vardı bizim eskiden. Harbiye'de bilenler bilir. Orada Münevver'in hasbihali vardı. Rahmetle anıyorum yine, böyle devamlı konuşuyorum ama Tomris ablam, Hikmet ablam, sevgi saygılarımı sunuyorum. Hemen telefonlar falan filan. Buradaki dekor sökülüyor. Oradaki dekor seyircilerin arasından sahneye geliyor. Ve seyirci bir alkış bir alkış. Ondan sonra neyse oyun başlıyor. Arkadaşım var Fikrettin Akgün diye. O şimdi şehir tiyatrolarından ayrıldı. Şimdi Tomris abla diyor ki, bu diyor kovayla bu süpürgeyi kim unutmuş burada diyor. Fikrettin çınlıyor. Süleyman diyor orada kovayla şeyi unutmuşuz diyor. Ya dedim gel buraya dedim, o replik dedim. Şunu demek istiyorum. Yani bazen de oyunlardan kafanızda bir replik kalacak. Niye biliyor musunuz? Şimdi ben olmasaydım o arkadaşım gidecekti orada, belki sahneye girecekti, kova arayacaktı. Böylece dedim, böyle böyle replik o dedim. Sen merak etme dedim. Bir şey kalmadı. En zorlandığım oyun, çok zor bir oyun. Gerçekten çok zor. Şivayk. Şivayk benim için çok zor bir oyundu. Yani gerçekten Yücel Ertem'in tahmin ediyor, yanılmıyorsam. Çok zor bir oyundu. Hatta hep rahmetle anıyoruz ama bizim bir müdür abimiz vardı, Emir Ali diye. Çok güzel bir şeydi. Çok zor bir oyundu. Yani nasıl söyleyeyim size? Teknik açıdan çok zor. Onu ufak bir anım var, onu anlatayım. Dekorun üstünden motosiklet geçiyor. Ben onu iple çekiyorum. O dekordan hani yoldan gelmiş biri olarak. Aşağıda da Aslı Öngören var. Kopeska. Yani hatırladığım kadarıyla. Ben o motoru çekerken o motor aşağı düştü. Motor aşağı düşünce 10 saniye böyle dondum kaldım. Ve Aslı'nın sesini duyunca içime bir rahatlık geldi. Yani ondan sonra daha komiği, oradan Bahtiyar Engin geliyor. Bahtiyar Engin de hemen kendini ne yaptı? Bezle birlikte kolunu sardı. Hemen öyle sahneye girdi. Hani motor düştü, ben de sakatlandığım gibilerden. Onu da tebrik ediyorum. Yani bunu anında bulmak, bunu böyle bir şey yapmak müthiş bir şey yani.
Yani bunun gibi şeyler. En zorlandığım oyun o. Sabah az kala çok zordur. Niye diyeceksiniz? Köpekle uğraşıyorum, insanlarla uğraşıyorum. Köpek bir yere işiyor, ben de yapıyor. Ama çok keyif alıyordum ben gerçekten. Çalıştığım oyunlardan çok keyif alıyordum. Rahat oyun diye ben sevmiyorum. Ben oyunda iş olmasını istiyorum. Niye? Sanatçıyla çalışmak keyif alıyorum ben. Niye? İç içe olmak istiyorum. Sanatçı mesela 1,5 saat oyun olsun, benim hiç işim olmasın. Ben rahatsız oluyorum. Yani beklemek rahatsız ediyor beni. Gerçekten rahatsız ediyor. İş olsun istiyorum ben. Yani böyle zorlandığım oyunlar bu var, birkaç tane var ama öğrendikten sonra zorlanmıyorsun. Keyif aldıktan sonra şu var, bizim tiyatroda dekor değişimleri ne kadar aza inerse o kadar iyi. Mesela bir dekor değiştiriyorsun, 1 dakika 2 dakika olmaz. En fazla, en fazla 20 saniye. Mesela biz o şivaykı, bunları anlatayım istiyorsanız. 3 tane masa, 12 tane sandalye, bir tane bar, kocaman bar, bir tane piyano, bir tane askılık, bir sürü şey vardı. Bunu 20 saniyede hallediyorduk ve bunu yaptığımız, yani söyleme şey yapma, 12 kişi falan çıkartıyorduk bunları. Hani 12 kişi, bunu sanatçı da dahil. Herkes bir parça alıyordu. Yetişemiyorsak bunu sanatçı da yapıyordu. Yaklaşık ben şehir tiyatrosunda yani sayısını unuttum ne kadar oyuncu kadar. Ben şunu söyleyeyim. Kendi şahsım olarak ben en rahat oyun diye bir şey yok. Ben oyuncuyla birlikte stres altındayım. Yani şöyle söyleyeyim. Oyuncu orada bir şeyler yapıyorsa ben de kenarda durup onu seyrederek veya onunla yaşamak istiyorum. Mesela şöyle bazen bu hataları yapıyoruz. Oyuncu bir şey ister, ağzı kurur, su olmasa kenarda bir kişinin bulunması ve o suyu vermesi falan filan. Bunlar güzel şeyler. Bir de ben bazen oyuncuyla göz göze geldiğim zaman oyuncu bana bir şey anlatır. Bazen alırım, bazen alamam. Mesela oyuncu der ki şöyle şöyle, hani kaş gözle onu anlarım. Onu yapmayı idrak ederim. Bazen teşekkür alırım, bazen anlamıyorum. Yani bir şey diyemem. Rahat oyun oldu tabii ki oldu ama anlatmak istemiyorum oyunlarımı. Her oyun bana rahat geliyor. Şey olduktan sonra, çalıştıktan sonra. Şunu söyleyeyim, içtenlikle söylüyorum. Bir işi keyif olarak yaparsan, keyifli yaparsan o iş sizi yormaz. Ama keyifsiz yaparsan, gelip gidersen, bilmem ne yapsan keyif alamazsın. Keyifle çalışırsan kafan da rahat eder, her şey rahat eder. Benim bir stratejiim vardır. Şurası çok kirlidir. Bunu nasıl temizleyeceğim diye bakma, yapmam. Hemen başlarım işe. Bu da beni kolaylaştırıyor işimi. Bunun gibi şeyler budur.
Şizofren. O öyle bir rol çok isterim yani. Şizofren oynamak. Bir komedi oynamak çok isterim. Hani komedi oyunları. İçimde uhde iki tane şey var bu şehir tiyatrosunda uhde olarak. 100. yıl fotoğrafında resmim yok. O çok içimde uhde olmuştur. Gerçekten uhde olmuştur. Ve ağlamaklıyım yani. Gerçekten. İkincisi de bir çocuk oyununda oynamak istiyorum. Gerçekten oynamak istiyorum. Buradan yönetmenlerine, çocukları çok sevdiğim için. Yani bundan dolayı söylüyorum. Oynamak tabii ki herkes ister. Kendini kanıtlamak ister. Meşhur amaçla değil. Gerçekten meşhur olmak. Görüyoruz. Meşhur kişilere de görüyoruz. Yapacak bir şey yok. Onlar rahatlar mı? Değiller. Herkesin bir şeyi var. Bir kişi geliyor işte sokakta bir resim çekiyor. Rahat duramıyorsunuz. Meşhur olmak değil. Burada keyif almak. Yani bu. Benim en çok istediğim çocuk oyununda oynamak. Bu içtenlikle söylüyorum bunu. Ve hala içinde uhdedir. Bunu geçen kaç genel sanat yönetmenine söylemişimdir. Ve hala da söylüyorum. Mehmet Ergen Bey'e bile söyledim bunu yani. Yani yönetmenlerimiz de görsünler. Büyük oyunlarda tabii ki oynamak isterim. Ben çok istedim yani oynamak istedim. Ama bir türlü olmuyor işte yani. Zaten sanatçı arkadaşlarımız rol istiyor bazıları. Ben nereden çıkıyorum? Yani bazıları istiyor. Ben nereden çıkıyorum? Bunun gibi şeyler. Yani başka diyeceğim bunun gibi bu kadar. Yani oynamak çok istiyorum gerçekten. Çok komedi oyunu oynamak istiyorum. Şizofreni oynar mıyım? O kadar ağır bir rol. Oynarım ama o replikleri ezberlemek kolay değil. Bunun gibi şeyler. Ama şizofreni oynarım yani. Kafamda öyle bir şey var. İlk çalıştığım Ayla Algan, işte Tal'de çalıştı. Beklen Algan kocası. Onu da rahmetle anıyorum. Hep ağzından hep rahmet çıkıyor ama yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ölümlü dünyadayız. Herkes gün geldiği zaman bitiyor. Ayla Allah Beklen Algan'ı şunu söylemişti. Beklen bak bu Süleyman. Yani gurur duydum. Gerçekten o kelimeyi duymak beni gururlandırdı. Bu çok yetenekli çocuk. Ben bunu tale almak istiyorum. Bir oyunda oynatmak istiyorum. Bana Troyalı Kadınlar vardı. Troyalı Kadınlar'da oynatmak istedi. Hani bir gelişme oldu, olmadı falan filan. Neyse ben şeye attım işte. Sabah Askala'da rol verdi Neşe Hanım. Çok keyif alıyordum ve oynuyordum. Ondan sonra Kenan Işık'ın Huzur'da oynadım. Yani bu hamal sahnesi vardı, Özgür vardı. Soyadını unuttum. Hep Talin'den arkadaşlarımız burada. Özgür, Yaşar, Hani var birkaç kişi daha var. Erol Babaoğlu var. Oraya çok kişi geldi geçti. Şimdi hepsinin ismini sayamam. Bunlara da sevgi ve saygılarımızı sunuyorum. Buradan çok değerler gitti, geldi gitti. Bir şey diyemeyiz tabii ki. Ondan sonra oynamak istediğim oyun tabii ki olmaz mı? Kendimi, yani herkesin bir yeteneği vardır. Ben en çok keyif aldığım oyunla, komedi oyundan çok keyif alıyorum. 1900 neyse oyunda bir replik var. Hanım kapıyı niye açtın diye. Bu Kadıköy olay sahnesinde gerçekleşiyor. Hanım hanım kapıyı niye açık unuttun derken oradan kedi geçiyor. Ve bunu mizansen yapsanız olmaz. Yani kedi nasıl böyle? Hanım kapıyı açık tuttun diyor, kedi sahneden fırlıyor. Bunun oyunda bir replik var. Hanım kapıyı niye açtın diye. Bu Kadıköy olay sahnesinde gerçekleşiyor. Hanım hanım kapıyı niye açık unuttun derken oradan kedi geçiyor. Ve bunu mizansen yapsanız olmaz. Yani kedi nasıl böyle? Hanım kapıyı açık tuttun diyor, kedi sahneden fırlıyor. Bunu mizansen yapsanız olmaz. Yani çok enteresan şeyler de oluyor tabii ki de bu en başında kafamda kalan şeyler. Bu Metin Çeliker abim de çok erken yaşta gitti. Ona da sevgi, rahmetle anıyorum. Sabah Askala'da Gürol Güngör kardeşimiz var. Serdar Orçin. Yani bir sürü sayamadığım işte. Yine böyle oynuyoruz. Rahmetli Neşe Hanım oyunu izlemiyor. Gürol Güngör geliyor sahneye, repliğini unutuyor. Araya ben giriyorum repliğine. Bu olsa olsa profesör olurdu diyorum. Şaşırıyor herkes. Ve şaşırdıktan sonra Gürol Güngör diyor ki teşekkür ediyorum sana diyor, benim repliğimi söylediğin için diyor. Ya ne demek diyorum. Diyor bundan sonra replik senin olsun diyor. Ondan sonra neyse Neşe Hanım geldi. Ya diyorum Gürol, Neşe Hanım var. Olsun olsun bir şey olmaz. Neyse replik sende tamam mı diyor. Tamam diyorum. Replik sırası geliyor. Bu olsa olsa profesör olur diyorum. Neşe Hanım geldi oyundan sonra. Süleyman ne yapıyorsun? Hocam böyle böyle. Hayır dedi. Ben izin vermiyorum. Tamam dedim. Ya hocam Gürol girdi falan. Tamam dedi, bundan sonra söyle dedi. Yani bu da çok ilginç bana. Şehir tiyatrolarında bana göre öyle bir şey olmadı. Ben ilki yaşadım diye hatırlıyorum. Bir oyun, bir günde 3 oyun oynar mı? Büyük oynar. Oynadı mı? Oynamadı. O da şöyle oldu. Burası açılacak 2010 yılında. Bir oyun girecekti, ismini hatırlamıyorum. Onu iptal ettiler. Bizim intiharın genel provası girdi araya. O günü biz Ümraniye'de oynuyoruz. Yani o hafta. Ümraniye'de oynarken bize dediler ki siz oynayacaksınız. Biz oradan Sizi yetiştireceğiz matineye. Saat 12'de başladık oyunda. Sayın Başbakanımız, şimdiki Cumhurbaşkanımız oyunu izlemeye geldiler. Falan filan. Biz oynadık oyunu. Oyun bir saat, 1,5 saat falan. Burada oynadık, dekoru topladık. Fazla dekorumuz yoktu. Buradan jet hızıyla Ümraniye'ye. Saat 3'te oyun başlayacak. Başlamadı. 3.30'da başladık. Yani matine suare oynadık diyeceğim. 3 oyun birden oynadık o günü. Buradan o kadroyu da saymak istiyorum. Benli Yıldırımlar, İbrahim Can, Bora Seçkin, Serhat Kılınç. Böyle bir olay yaşadım. Yani bu şehir tiyatrosundan bana göre ilk. Yani bir günde 3 oyun oynamak. O da intiharın genel provasına nasip kısmetmiş. Bize çabuk dekor olduğu için bizi seçtiler herhalde. Buradan öyle bir şey anlaştık. Bir anım da şu var. Şehir tiyatrosunda ben 22 senedir buradayım. Böyle bir güzel oyun seyretmedim ve çok harika bir oyun ve tekrar koyulmasını çok isterim. İsli sisli pis puslu. Müthiş bir oyundu ve ben çok bayılıyordum ona yani. Çok. Kadro da çok güzeldi. Yani yine kadro çok kalabalıktı. Harika bir oyundu. Yani burada Murat Taşkentler vardı, Serdar Orçinler vardı. Yani Sevinç Erbulak. Orada da bir anım var. Orada bir eski bir arabamız var. Garaj içinde duruyor. Ve arkasında ölü bir köpek mi, bayılmış bir köpek mi duruyor siyah. Neyse biz o arabayı koymadık. Bizim arkadaşımızın arabasını getirdik. Canlı arabayı biz garajın içine koyduk. Millet orada gördü, şaşırdı. Yani canlı arabayı gerçekten o kapının Üsküdar sahnesinde, eski Üsküdar'ın yan kapısından sokup biz oraya canlı arabayı sokmuştuk. Yani böyle bir olay yaşadım. Yani anılar bitmez. Çok anımız var ama kısıtlıdır süremiz. Olay bundan ibaret. Ve bunları anlatırken gerçekten çok heyecanlanıyorum. Yani eskiye bakarak günler çabuk geçiyor gerçekten. Şunu söylemek istiyorum. Biz insan olarak 70 sene, 80 sene veya 50 sene yaşamışız. Ama biz öyle değiliz. Biz kelebek gibiyiz. Ömrümüz o kadar çok çabuk geçiyor ki hiç birbirimizi kırmaya değmez. Tabii ki oyunları çıkartırken stres altındayız. Acı tatlı anılarımız da oluyor ve olmuyor da yönetmenlerimizle içli dışlı olmuyoruz ama bazen oluyoruz. Onlarla acı tatlı kavgalarımız ama bu kavgalar iş kavgası, oyun kavgası. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Sayın seyircilerimize söylüyorum. Süleyman, siz bu oyunu söyleyenler var yani bize komik gelebilir ama söyleyenler var. 3 günde mi çıkardınız? Bir haftada mı çıkardınız diyenler var.
Bir oyun, yani benim bildiğim kadarıyla normali 2,5 ayda çıkar. Hani benim görüşüm de müzikli oyunlarda 3 ayda çıkar. Hani çünkü onun müzikleri olur, onu yerleştirmesi falan filan biraz zaman alıyor. O yüzden ama normali benim 2 ayda da oyunlar çıkar ama normali ben 2,5 ay diyorum. Ne? Bu kadar basit geliyor insanlara. Yani ne olur ki 2 saat konuşuyorsunuz. Onlar öyle değil. Onun detayları var. Biz şöyle 1970'i veya 69'u canlandırırken o bardak bile orada olurken biz bugünümüzün bardağını koyarsak hiç kimsenin gözünden kaçmıyor. Çünkü biz onlara çok da kibrite bile dikkat ediyoruz. Yani her şeye dikkat ediyoruz. Bunu herkes böyle bilsin. Niye? Seyircilerimize daha 1970'i yaşatmak için, 1900'leri yaşatmak için. Yani gerçekten ben bu şehir tiyatrosunda oyun izlerken dekoruyla, sanatçısıyla, kostümünü o anı yaşıyorum. Gerçekten bir oyunumuz vardı, iptal oldu. Kostümünden tut dekoruna kadar beni oralara götürüyordu. Hatta çın çın yoğurtçu vardı. Onu bile yani çok yaşatıyordu. Ben burada çalışmama rağmen, içinde olmama rağmen.